Herkese yeni videodan selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, beni soracak olursanız ben iyiyim. Ee, bugün sizlere yine e, Shein'dan aldıklarımı göstereceğim. Daha doğrusu Shein'den aldıklarımı. Ee, bir önceki videomda sormuştum tekrardan görmek ister misiniz diye aldıklarımı. Ee, ve bayağı bir görmek isteyenler olmuş. O yüzden dedim ki hemen e, göstereyim size. Çünkü ben bu akşam bavulumuzu toplamam lazım. O yüzden hemen şu aradan çıksın dedim. Aldıklarım dediğim gibi Shein sitesine ait ve yine e, her zamanki gibi yüzde on beş indirim alabilirsiniz. İndirim kodum Rümeysa on beş U ile e, ve zaten açıklama kısmına kıyafetlerinin tüm linklerini ve e, indirim kodumu tekrardan paylaşacağım. E, şöyle üzerime hemen birinci kıyafetimi yani elbisemi giydim. E, şöyle sarı bir elbise seçtim. Bu arada sizi ayarlamam lazım sanırım. Bir bakayım da. Şöyle e, sarı bir elbise. Durun arkadaşlar. Yeni bir tripod aldım ve ona alışmaya çalışıyorum. Bu arada hazırlanmaya da inan vaktim olmadı. Bir ruj yaptım ve kapatıcı sürdüm. Artık idare edeceğiz. Şöyle bir elbise sarı ve şurada hafif bir e, yırtmaçı var arkadaşlar. Tam bir e, yazlık bir elbise. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi sarı ve içerisinde böyle lila, turuncu e, çiçekler var. E, önünde de şöyle e, detaylar var işte. Düğme detayları. Şöyle kısa kollu, balonlu. Çok hafif gerçekten, insan hiçbir şekilde anlamıyor. E, o yüzden beğendim. Bu da mutlaka benimle tatile geliyor arkadaşlar. Bunu mesela lila bir çantayla çok tatlı bir e, kombinasyon yapabilirim. Bu şekilde. Evet, şimdiki giydiğim elbise de gerçekten e, çok güzel. Yani hem deseni hem kesimi falan her şey hoşuma gitti. Sadece beğenmediğim tek şey e, önü bayağı açıkmış ve ben bunu alırken ne yazık ki fark etmedim. Altına şöyle beyaz dantelli bir şey giydim ama bilmiyorum nasıl durdu. Ee, yani onun dışında gerçekten çok güzel. Şöyle e, lila görüyorsunuz, kollarında şöyle lila çiçekleri var. Ve şu şöyle uzun uzunluğunu da göstereyim. Bu şekilde yine diğer elbise gibi. E, bunun da yırtmaçı var bu arada arkadaşlar. Şöyle yani güzel. Sadece dediğim gibi şu şurası beni rahatsız etti. Burası bir tık daha yukarıda olsaymış çok iyi olabilirdi. Bu beyaz da biraz fazla rahatsız ediyor bence.
Ee, bu elbiseye karar veremedim. Bilmiyorum. Geri yollasam mı, yollamasam mı? Aslında e, bu da aynı şekilde çok tatlı kombine edilebilirdi. Şöyle lila çantayla. Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu çantayı geri e, yollamam gerekiyor mu veya kalsın mı? Şurasını görmesek iyi aslında. Onun dışında beğendim. Bir de böyle gösterelim. Hı. Arkadaşlar bu ikili takımı da çok severek aldım. Rengi çok güzel. Şöyle boydan göstereyim. Böyle bayağı bir paçaları falan uzun. Ee, böyle takımları ben Shein'den çok severek alıyorum gerçekten. Şöyle kapatıp da göstereyim. Birincisi hem kumaşı güzel hem de rahat, yani efil efil. Şöyle bir, bir iki tane kapatayım. Öyle de göstereyim. Gayet güzel böyle bebek mavisi. Yine sizi biraz indirmem gerekiyor. Evet bakın. Şöyle ikili takım. Bence çok güzel. Siz ne diyorsunuz? Yani rengi falan da bayağı güzel. Şöyle arkadan da bayağı uzun. Bu kumaşlar gerçekten çok çok rahat oluyor arkadaşlar. Mutlaka göz atın. Ben bunu böyle sadece bir düğmesini falan kapatırım. Böyle mesela. Çok tatlı duruyor. Bu benden onay aldı. Ve fark ettiyseniz kısa kollu. Normalde hep böyle uzun alıyorum. Ama şimdi yaz ayı olduğu için dedim bir de kısalarına bakayım ama bu da gayet güzel. Ee, bu arada gerçekte daha güzel duruyor tabii. Şimdi bir takım daha var. Kırmızı, bir de onu deneyelim. Şimdi ise e, kırmızı bir ikili takım giydim arkadaşlar. E, bu da gerçekten çok çok güzel. Birazdan boydan göstereceğim yine. Bu arada bir e, şey de söylemek, belirtmek istiyorum. Yani hangi beden aldığım genelde çok merak ediliyor. E, ben iki takımda da S beden aldım. Genelde ben Shein'den X S veya S alıyorum. Yani o an ne aldığıma bağlı. Mesela takımlarda genelde S alıyorum. Hani çok dar olmasın diye. E, ve elbiselerde de genelde X S alıyorum. Şu şekilde baya güzel. Kamerayı biraz indireyim, o zaman daha detaylı görebilirsiniz ama gerçekten çok iyi arkadaşlar. Böyle. Bu gerçekten çok güzel ya. Buna bayıldım. Bunun böyle farklı bir kumaşı var. Böyle dökümlü bir kumaşı var bakın. Aşırı iyi ya. Cidden çok beğendim bu kırmızıyı. Bu da bayağı uzun. Görüyorsunuz. Şu şekilde buna da bayıldım ve giymeye sabırsızlanıyorum. Gerçekten. Hı.
Ee, sonrasından bir elbisem var arkadaşlar. Bunu şimdi denemeyeceğim. Çünkü bunun e, bu bence kombin edilince güzel. O yüzden Antalya'ya götüreceğim ve orada kombin ettikten sonra sizler de eminim vloglardan göreceksiniz. Şöyle biraz göstereyim ama nasıl bir şey oldu. Böyle dantelli, e, duruşu da gerçekten bayağı güzel. Şöyle transparan. Yani şu bölgesi böyle transparan ve kolları, omuzları çok tatlı duruyor bu elbise. Bunun linkini de bulabilirsiniz ve gerçekten çok kaliteli çıktı yani. Bununla da aklımda bir kombin var. Ee, bakalım bu şekilde. Ee, şimdi ben size başka neyi göstereyim? Deneyim. Ha, bunların hepsini deneyemeyeceğim. Aynen. Şimdiki göstereceğim şeyler elimde göstereceğim arkadaşlar. Ee, bakın. Bunu bilmiyorum şimdi anlatabilecek miyim? Şimdi ben düşündüm ki hani böyle mayonun üstüne işte bikini veya mayo işte her neyse ne giyiyorsanız. Onun üstüne e, havuzdan çıkınca bakın şu şöyle, şu da böyle etek gibi, yani elbise ama şurası açık, yani bikini <laughs> üstüne giyiliyor. Şu an komik duruyor ama görselini şuraya ekleyeceğim. Ee, gerçekten çok güzel duruyor. Bu yeşili kendime aldım. Ee, bu beyazını da kız kardeşim Sümeyye'ye vereceğim. Çünkü birini e, X S mi almışsın, birini de S aldım sanırım. Ve S olan bayağı bol. Evet, bu S, yeşil olan X S. X S bana tam oldu. Ee, bu beyaz çok büyük geldi. Bu da aynı beyazı. Bunu da kız kardeşim Sümeyye'ye verdim.
Bu şekilde.
Ondan sonracığıma iki tane e, çanta aldım ve bu çantaların güzelliğine bakar mısınız ya? Birinci çantam arkadaşlar. Şu şekilde inci detaylı. Şuradaki, şu an görüyorum ki buradaki folyoyu daha açmamışım. Ve zinciri de var tabii ki de ama henüz takmadım. Yani siz düşünün ne kadar şık bir çanta olduğunu. Ama bu taşlardan emin değilim, her an düşebilirler şuradakiler. Çünkü şey, adı neydi? İnci. Heh, inci aynen. Ama çok tatlı değil mi ya? Bence fiyatına göre çok iyi. Sonra bir çanta daha aldım. Bu da bayıldım. Buna da bayıldım. Bu da şöyle. Önce böyle göstereyim. Yeşil bir çanta. E, rengi, modeli aşırı güzel. Çok tatlı. Ee, içini de göstereyim. Fazla büyük bir şey değil. Ama yine de bayağı bir şey sığar yani. Önemli olan şeyler. Şöyle zinciri de var. Şu an tabii üzerime uymuyor arkadaşlar. Ama iyi kötü göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde de takabilirsiniz. Çok tatlı ya. Bayıldım buna da. Bu da böyleydi.
Ee, sonrasından bir saniye arkadaşlar. Zeyd Mirza'ya ve e, erkek kardeşim Azad'a mayo aldım. Şimdi bu Zeyd Mirza'nın mayosu. Zeyd Mirza'nın bu arada sadece bir tane kapalı mayosu vardı. Ve hani bir hafta Antalya'da olacağımız için bir, bir mayo çok az. O yüzden bir tane şöyle aldım ve fiyatlar da gayet uygun, kalitesi çok güzel çıktı. Ve bunda iyi olan böyle setin içinde şapkası da var. Böyle arkasını, yani ensesini çok güzel bir şekilde koruyor. Şu gözünü falan da yani çok beğendim. Şöyle ikili e, parça halinde satılıyor. Ve Shein'de böyle bir şey olduğunu bilmiyordum yani. İlk defa sipariş verdim ama çok güzel. E, aynısından burada da var. Bunu erkek kardeşime aldım. Yani ikisi aynı dolaşır dedim. Ondan sonra Zeynep'e bir tane de şöyle aldım. Bu da çok tatlı. Şöyle turunculu. Çok minnoş değil mi? Bu da yine aynı şekilde şapkası var. Ay Allah'ım ya, o kadar tatlı resimler, videolar çekerim ki ben onu orada. Tabii durursa, çünkü çok hareketli bu aralar. Öyle böyle değil arkadaşlar. Ee, sonra Zeyd'e son olarak şunu aldım. Böyle bir ponço. Hani sudan çıkınca üstüne giymelik. Zeyd Mirza'nın sadece bir tane var ve o da biraz kalın gibi. O yüzden dedim ki en azından şöyle ince bir tane de olsun yani hep lazım oluyor zaten. Böyle yani kafasından geçiriyorsunuz, kollar falan dışarıda. Böyle. Ee, onun dışında da şunları da hemen göstereyim. Bu e, burada da bir elbise ve bir gömlek var. Bunu da e, anneme seçtik. Çünkü ben bu siparişi ederken annem de bizdeydi. Anneme dedim anne sen de kendine bir elbise seç. O da bunu seçmişti. Bu da aşırı güzel bir elbise gerçekten. Bakayım aynen. Şöyle mavi balon kollu. Evet, annem için şöyle uzun ve kemeri de var arkadaşlar şu şekilde. Bunu tekrar koyalım. Ve bir de şöyle bir gömlek aldı. Saten gömlek. Zaten saten bu yaz çok çok moda. Çok çok trend. Şöyle siyah saten. Bayağı oversize yani bu elbise olarak da giyilir yani. <laughs> Bir de e, kemeri de var bu gömleğin. Çok güzel. Bunları da anneme vereceğim. Ve üç e, çift ayakkabı aldım. Onları da hemen göstereyim. E, birincisi beyaz terliğe çok ihtiyacım vardı. Yani biraz yüksek bel terli, yüksek bel, yüksek e, topukluya.
Yani çok yüksek değil ama günlük yani. Günlük için çok iyi. Şöyle göstereyim önden. Birazdan zaten ayağıma giyerim, oradan da görürsünüz. Şu şekilde aldım vallahi. Çok da tatlı duruyor. Ama sadece tek sorun ne biliyor musunuz? Ben bir yarım numara kadar büyük almışım. Hani çok göze batmıyor ama e, bir numara ya, ya, yani yarım numara küçük olsa tam olurmuş. Neyse. Onun dışında şöyle bir tane aldım. Wow, bu da çok güzel. Durun. Şöyle bakın. Simli simli. Ve şöyle. Ayakkabı kameraya nasıl gösterilir ki? Çok tuhaf tutuyorum gibime geldi. Bakın topuğu da bu şekilde. Dediğim gibi birazcık küçük olsaymış keşke. Birazcık büyük. Ve son ayakkabı da şöyle mint e, yeşili mi oluyor bu? Pastel. Heh, pastel tonlarda. Şöyle bakın. Bir ayağıma giyeyim öyle göstereyim arkadaşlar. Keşke biraz küçük alaymışım ya. Normalde tam tutturuyorum da bu sefer tutturamadım. Sandım dar olur falan. Biraz büyük alayım dedim ama nafile. Bu yeşilde tam olur bu arada. Sadece o siyah ve beyaz biraz bol. Durun. Hemen giyeceğim. Tırnaklarıma da bakmayın bu arada. Ayak tırnaklarıma. Hemen e, bir size alayım. Durun. Evet. Şu an kırmızı pantolonum hiç uymuyor ama e, böyle. Bu dediğim gibi tam oldu. Çünkü bakın ayağım anca sığdı. Önü biraz boş ama başka gitmiyor ayağım. <laughs> Bu şekilde bence tam güzel oldu. Rengi de çok tatlı. Fiyatı da gayet uygun. O yüzden bu arada şöyle gayet hoş duruyor. Böyle. Bunlar da beyazı. Beyazına tek kelimeyle bayıldım arkadaşlar. O kadar zarif, o kadar güzel duruyor ki. Ve beyaz ayakkabıya ger- ger- gerçekten ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu bakın. Bayıldım size. Şöyle. Saçım başım dağındı resmen. Zaten tipim kayıktı. Tüm gündür dışarıdaydım. İşlerim vardı. Ee, videoda akşama kaldı bu arada. Bilmiyorum ışıktan anlıyor musunuz? Daha tam kararmadı ama kararmak üzere. Ee, bu şekildeydi alışverişim arkadaşlar. Bir de işte bikini falan aldım ama onları göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Ee, ama çok güzeller onlar da. Hatta size e, şeyi göstereyim aslında. Böyle setli bikiniler aldım. Şöyle şeyleri var arkadaşlar. Linklerini bulabilirsiniz. Orada bakarsınız. Şöyle e, nasıl deniyor? Kimono mu deniliyor? Aynen böyle bikinin üstüne giymelik. Bakın bu bir tane bikinimin deseni. Ve bir tanesi de Şöyle kırmızılı. Çok güzeller. Mutlaka göz atın mayolara falan. Ee, bayağı iyi modelleri var. Dediğim gibi indirim kodum Rümeysa on beş. Ee, aynen linkleri zaten bulabilirsiniz. Ben de şimdi e, Zeyd Mirza'nın mayosunu falan hemen makineye falan atmam lazım. Çünkü bavulu toplayacağım. Ee, yarın değil öbür güne uçuyoruz çünkü. Neyse, burada artık videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlemiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.